Almanya'dan yatırımcılar kaçıyor. Almanya'nın en büyük problemi konut problemi. Konut problemini çözmek adına özellikle dışarıdan gelen firmalar Almanya'nın özellikle belediyelerin eften püften problemleri nedeniyle aylarca değil yıllarca inşaatları gecikiyor ve inşaatları yıllarca yapılmaması için sanki uğraşılıyor. Başbakan Merz geçtiğimiz günlerde bürokrasiyi bir şekilde sosyal alandan devam ettirmek, yani artık kağıt kürek işlerini bir kenara bırakıp her şeyi internet üzerinden halletmemiz için 80 maddelik bir genelge yayınlamıştı. Bu genelgeye keşke belediyelerin yasalarını biraz daha farklılaştırsa belki insanlar için çok daha iyi olacak. Yeni örnekten eski örneğe göre anlatmaya çalışacağım. Özellikle Berlin'de yaşanan konut krizini çözmek adına gelen büyük bir firma kazı sırasında bir karınca yuvasına denk geliyor. Firmanın müteahhitleri, Alman müteahhiti karınca yuvasını kaldıramayacaklarını, karınca yuvasını ezemeyeceklerini, karıncaları öldüremeyecekleri gerekçesiyle belediyeye başvuruyor ve karıncaları başka bir bölüme taşımak istiyor. Ancak belediye diyor ki hayır, eğer şimdi taşırsanız üremeleri duracak, başka bir yuva yapma şansları yok. Peki bu karıncalar hangi türden, hangi neslden geliyor? Bunu da söylemekte yarar var. Karıncalar aslında koruma altında olan, yani nesli tükenmekte olan bir ırk değil. Dolayısıyla karıncaları alıp başka bir yere taşımak çok büyük problem olmayacak. Peki bu karıncaları eğer dedikleri tarihte, yani tam bir yıl sonra taşırlarsa ne olacak? Söyledikleri tarihte de taşıyamazlar. Taşısalar bile yine inşaat yapamazlar. Çünkü o dönemde de kuşların göç yuvası haline gelen o bölgede inşaat yapmak yasak. Evet, aslına bakarsanız konu o kadar derinlemesine anlatılacak bir konu ki geçtiğimiz günlerde bir program yaptık. Programımızda Tengen Belediye Başkanı Selçuk Gök vardı. Türk kökenli belediye başkanı, çok da genç, çok da akıllı bir çocuk. İsviçre sınırında bulunan 5000 konutluk bir yerde belediye başkanlığı yapıyor. O da hemen hemen aynı şeyleri söylemişti. Bir tavşan ailesinden dolayı çok büyük bir anlaşmayı kaçırdık. İsviçre okey verdi, bizimkiler bekledi. İsviçre kendi kendine projeyi bizsiz yaptı dedi. Almanya'nın bu tür bürokrasilerinin bir an önce çözüme kavuşması gerekiyor. Karıncalar mı, insanlar mı? Karıncalar mı, çocuklar mı? Karıncalar mı, sokakta kalan aileler mi diye bunu net bir şekilde cevaplamaları gerekiyor. Evet, Almanya'nın başkenti Berlin'de en büyük problem konut problemi. Ancak bu konut problemi öyle böyle çözülecek gibi değil. Peki buna kaç örnek verebiliriz? İsterseniz yorumlara bunu yazabilirsiniz. Almanya'daki bu saçma bürokrasinin bir an önce çözümlenmesi ve bitmesi gerekiyor.